Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, halamın evindeyiz. Gördüğünüz gibi.
Bartolomeos, evet lütfen. Çocuklarıma geri dönmek zorundayım. Çıkış yolunu bulmama yardım.
Bakın size bir şey göstereceğim.
Sıkılıyorum ya.
Evi dağıtabilirsiniz.
Onu yapmayın, bunu yap.
Altı kadar var. Böyle. Halamın evini seviyorum tabii. Kuzenlerimi de seviyorum. Yere düştüm. Baran. Kuzenim.
Onlar da korkuyor ama ya.
Bakın. Durun. Videoyu iki dakika durduruyorum. Bakın arkadaşlar, kuzenim çizmiş. Bunu da kuzenim çizmiş. Böyle. Şurayı siz okumayın. İşte bakın şurada şöyle bir fuşya var. Güzel bir tane. Evimiz. Babam yazıyor. Var işte böyle güzel. Ama ben bunu çok sevdim ya. Ama hangi kuzenim yaptı bilmiyorum. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Ön kamerayı alıyorum. Arkadaşlar şöyle. Yine arka kamerayı aldım. Ön kamerayı almıştım. Bakın içinde deniz kumu var. Böyle.
Ama
Birazcık daha.
Sıkılıyorsa gel bizle oyun oyna. Evet arkadaşlar, ben şey yapayım. Emoji diyor. Ben e, ön kamerayı alıp geliyorum.
Niye? Şarjın yok.
Evet.
Şu işe bak. Buna inanamıyorum.
Baksanıza arkadaşlar, şey güzel. Güzel dedim yani e, bir şey işte. Unuttum ismini de. Şu deniz kabukları ya. Şuna bakın. Bir. Böyle.
Ölçü.
Çocuklarım bu kış aç kalmayacak.
Böyle bir tane deniz kabuğu.
Sen benim kahramanımsın Perseus.
Onun e, büyüğü.
Bu harika.
Hemen git buradan.
Festival, festival,
Bakın.
Git yap, git buradan.
festival.
Git. Percy.
Hiç böyle denizden toplanmış.
Pizza hayvanlar için değildir. Onu biz insanlar yeriz.
Bakın buna. Böyle bu.
Bitti.
Bu da şöyle.
Baloncuklar.
Aynısı.
İşte oldu.
O kaplumbağanın küçüğünü. Evet arkadaşlar, part ikide görüşürüz.